Testte yer alan maddelerden hangisinin ayırt edicinin daha yüksek olması beklenir yönünde bir soru yöneltilmiş bize. Ayırt edicinin daha yüksek olmasını bekliyorsak eğer o maddenin güçlüğünün orta düzeyde olması gerekir. Çünkü beklenen şey orta güçlükteki maddenin daha iyi ayırt edici olmasıdır. Bu durumda maddelerin bize verilen 5 maddenin güçlüğünü hesaplamak istersek eğer birinci maddede 1, 2, 3, 4, 5 ve 6 kişi doğru yanıt vermiş. 6 bölü 10'dan 0,6 olur güçlüğü. İkinci maddeye 2, 4, 6 kişi yanıt vermiş. Bu da yine 0,6'dır güçlüğü. 3, 4, 5 kişi yanıt vermiş üçüncü maddeye. Güçlüğü 0,50'dir. İdeal düzeydedir. Bu maddenin ayırt edicinin yüksek olması beklenir. Diğer maddelere de bakalım. 2, 6, 8, 0,8'dir güçlüğü. Bu madde diğerlerinden daha az ayırt edici olmalıdır. Beklenti bu yöndedir. Son maddenin ise 0,20'dir. Orta güçlükte olan maddenin yani üçüncü maddenin ayırt edicinin daha yüksek olmasını bekleyebiliriz. Cevap C'dir.